Serdar Oktay ailesi, bugün sessiz olmalıyız. Çünkü bugün dışarıda ne yakaladığımı inanamayacaksınız. Arkadaşlar bugün dışarıda öyle bir şey yakaladım ki size söyleyeceğim. Birazdan söyleyeceğim. Hatta kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açın, size söyleyeyim. Abone oldunuz mu? Bildirimleri açmadınız, bildirimleri açtınız mı? Şimdi size söylüyorum. Arkadaşlar ben dışarıda bugün Titan Clockman gördüm. Titan Clockman kim biliyor musunuz? Saatli bir adam. Evet, biliyorsunuz ki Titan Clockman zamanı durdurabiliyor ve zamanı geri alabiliyor. O yüzden bu tehlikeli bir adam. Ben tehlikeli makine adam diyorum ben de. Bugün
Bugün sizlerle bu adamı bulmaya çalışacağız. Bakalım bugün kameralardan yakalayabilecek miyiz? Bu arada bana abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakalım böyle sorunlar yaşayacak mıyız? Şimdi başlayalım.
Evet, şimdi birinci kameraya bakıyoruz. Birinci kamera. Evet. Şu an dışarıya baktık. Dışarıda yok galiba. Yok ya, dışarıda yok. Öbür tarafa baktık. Öbür tarafa da bakalım. Ha, orada da yok. Abi nerede o zaman ya? Yani arkadaşlar
Şu an gördüğünüz gibi Titan Clockman yok yani. Şu an Titan Clockman yok.
şaka yaptım, şaka. Durdurmadı Titan Clockman beni. Durduramaz çünkü beni. Ben onu durdururum. Evet, şimdi gene bakalım. Hı? Şu an ooo, onu satayım. T V Man orada. Bakın T V Man. Bakın T V Man orada. Bakın T V Man orada duruyor. Abi ne yapıyor T V Man orada? Durun bir dakika, gene bakalım. Yok. Abi şu an T V Man yok ya. Dur bir dakika, şu kapının önüne bakalım. Evet, kapının önüne baktık. Onu satayım. Kapının önünde T V Man. Bakın kapının önünde duruyor. Abi kapıyı açsam mı acaba? Kapıyı açsam mı? Beni fark etti mi acaba? Abi çok ses mi çıkarıyorum ya, ben ses çıkarıyorum.
Arkadaşlar şimdi birazdan kapıyı açacağım ve bakacağız. Bakalım T V Man orada mı? Şimdi kamerayı aldım.
Ses geliyor, bakın ses geliyor. Arkadaşlar T V Man yok. Ben baktım yoktu. Sadece bir tane adam geçti. Heh. Herhalde sipariş getirdi birisine. Bir tane adam gördüm sadece. T V Man orada yoktu abi. Gene bakalım. Şu kameraya. Evet. Gene kameraya bakalım. Şu gene kameraya baktık. Abi şu an T V Man yok gibi abi ya. Şu an yani. <gasps> İşte Titan Clockman orada. Bakın şu an Titan Clockman. Ne oldu az önce? Abi ne oldu? Arkadaşlar ne oldu az önce? Abi zamanı durdurdu Titan Clockman. Abi. Abi korkuyorum ya. Durun bir dakika, gene bakalım oraya. Gene baktık. Titan Clockman az önce vardı ama ben görmedim. Siz gördüyseniz yorumlara yazınız. Az önce zamanı durdurdu. Abi az önce zamanı durdurdu. Bakın.
Abi ne yapacağım ben? Durun gene bakalım o kapıya. Evet, kapıya gene baktık. T V Man yok. Şu koridora bakalım. Evet, koridora baktık. Oo, T V Man orada, bakın orada. Abi T V Man orada bakın. Şu an kapının önünde. Bakın şu an orada, koridorda. Bakın koridor. Ah, ses geldi. Abi saklan saklan. Saklan. Bakın şu anda gördüğünüz gibi. Kimse yok gibi.
Yani şu an arkadaşlar kimse yok gibi.
Ses geldi. Ses geldi. Kapı açıldı. Bakın kapı açıldı. Abi bakın şu an T V Man'la Titan Clockman yok. Arkadaşlar bakın T V Man'la Titan Clockman yok şu an. Abi nerede bunlar? Arkadaşlar nerede ya? Onu satayım. Bakın Titan Clockman'la V S atıyor. Titan Clockman'la birisi V S atıyor abi önümde şu an. Bakın önümde şu an. Abi kaç kaç kaç. Arkadaşlar bakın. Lan şiş gibi tuvalet. Bakın şiş gibi tuvalet orada. Abi kaç kaç. Lan. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya, ne oluyor? Ha gittiler. Tam yoklar, gittiler. Gittiler.
Arkadaşlar bakın şu an gittiler.
Bakın.
Şu an kapıyı açacağım. Hazır mısınız? Şu an kapıyı açıyorum. Şu an açıyorum. Bir, iki, üç. Şu an açtım. Şu an açıyorum. Kimse yok. Ha, kedimmiş. Bakın kedi burada. Ya, pis, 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 pis. Bakın kedim. Bu da köpeğim.
Abi bunlar nereye gitti ya? Arkadaşlar nereye gitti bunlar? Kafayı yiyeceğim cidden. Nereye gitti bunlar? Sahiden ya. Abi şu an
Bakın tuvaletten şiş gibi tuvalet sesi geliyor. Arkadaşlar bakın tuvaletten şiş gibi tuvalet sesi geliyor. Bakın tuvaletten şiş gibi tuvalet sesi geliyor. Bakın tuvaletten şiş gibi tuvalet sesi geliyor. Abi şu an ses geliyor arkadaşlar. Bakacağım.
Lan lan şiş gibi tuvalet. Şiş gibi tuvalet orada bakın. Şiş gibi tuvalet orada. Abi ne yapacağım ben? Bakın şu an, şu an şiş gibi tuvalet orada. Arkadaşlar bakın şiş gibi tuvalet orada. Ne yapacağım ben? Abi ne yapacağım? Arkadaşlar ne yapacağım ben? Abi yok, kaç kaç kaç. Kaç.
Arkadaşlar ne yapacağım ben? Abi T V Man nerede? O T V Man. Ses ol. Ses ol. Bakın orada. Orada bakın. Bakın T V Man orada. Bakın T V Man orada. Ananı satayım. Ananı satayım. Bakın orada bakın. Bir tane vuracağım ona. Bakın şu an bir tane vuruyorum. Evet vurdum şu an. Bakın. Lan, lan yere düştü. Bakın yere düştü. Abi ne yapacağım ben? Arkadaşlar ne yapacağım? Şşş, ses oldu. Kimse yok burada. Bakın. Nerede şikim tuvalet? Nerede Siman? Sen kulakman nerede? Abi nerede bunlar ya? Ha? Timan bakın. Bakın Timan orada. Ama bakın Timan. Lan bir tane vuracağım ona. Bakın bir tane vuracağım. Hazır mısınız? Şu an vuruyorum. bir, iki, üç. Şu an bir tane vurdum. Abi nerede bu Timan? Kaçtı ya. Abi nerede bu? Durun, ses mi geliyor? Abi ne oluyor? Lan abi. Ha, nerede satayım? Aa, yardım edin.